Fenerbahçe'ye Chukwuemeka önerisi. Sarı lacivertliler, Chelsea'den Carney Chukwuemeka'yı yakın takibe aldı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sofyan Amrabat'ın imzasından sonra orta sahaya yeni bir takviye olabilir. Sarı lacivertliler, Chelsea'den Carney Chukwuemeka'yı yakın takibe aldı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sofyan Amrabat'ın imzasından sonra orta sahaya yeni bir takviye olabilir. Sarı lacivertliler, Chelsea'den Carney Chukwuemeka'yı yakın takibe aldı. Menajerler önerdi. Futbolcunun menajer tarafından Kanarya'ya önerildiği gelen bilgiler arasında. Sarı lacivertli kurmaylar, genç ismin durumuyla ilgili bir zirve gerçekleştirecek. Kararı Jose Mourinho verecek. Bu toplantıda Portekizli hocanın tutumu çok önemli olacak. İngiliz ekibinde geçtiğimiz sezon fazla forma şansı bulamayan yirmi yaşındaki orta sahayla ilgili araştırmalar yapıldığı ifade ediliyor. Transfer için teknik direktör Jose Mourinho'nun raporuyla hareket edileceği öğrenildi. iki bin yirmi iki yılında Aston Villa'dan on sekiz milyon euroya Chelsea'ye giden Carney Chukwuemeka, geçen sezon İngiltere Premier Lig'de dokuz maçta iki yüz yirmi üç dakika sahada kalabildi. Genç maestronun en belirgin özelliği bir nokta seksen yedi lig boyuyla güçlü fiziği ve çok dinamik olması. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen merkez orta sahanın, kulübü Chelsea ile sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor.